Şimdiki sorumuz sesli bir soru Zehra Hanım. Dinleyelim önce.
Abi kızın hem Barbie hem harbi olsun. Aynen öyle. Aynen öyle. Yanında kelebekle gezecek. Ama tam bir Barbie. Shortslar tamam.
A. İtalyanca, B. Arapça, C. Hintçe, D. Çince.
Jokerimi kullanayım.
Hangi joker?
Şeyde.
Hangi joker? Yarışma hakikaten gerçekten dediğin gibi ne olacağı hiç belli olmuyor. Bilgi faktörü önemli, şans faktörü önemli.
Oğlum. <laughs> Nerede?
Öldüğünde.
Jokerimi kullanayım.
Arda.
Hangi joker? Hangi joker?
Şeyde.
Telefon mu?
Ha.
Telefon jokerini kullanmak istiyorsunuz. Peki. Ya merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Selçuk Bey.
Hazır mısınız?
Hazırım, buyurun.
Sorun.
İlaycığım, dinlediğimiz şarkı hangi dildedir?
Zehra teyze.
A. İtalyanca, B.
Zehra teyze duyamıyorum.
Arapça, C.
Zehra teyze çok müzik var, duyamıyorum.
Hintçe, D. Çince.
Zehra teyze. Zehra teyze duyamıyorum.
<laughs>
Çok, çok gürültü, kapatıyorum Zehra teyze, gelmiyor.
Çok ayıp. Vallahi çok ayıp.
Jokerler bitti değil mi?
Bitti. <laughs>
<laughs> Gülüş on numara.
Cevap veriyorum. C. Hintçe son kararı.
<laughs> Adam üzüldü ama.
Tebrik ediyorum. 15 bin lira kazandınız.
Teşekkür ederim.
Şimdi 30 bin liralık soru geliyor. Hazır mısınız?
Alayım.
<laughs> Peki. Geliyor.
Adamın şu aralıklı gülüşler benim kopardı.
<laughs> Görgüsüzlüğün kişiyi gülünç duruma düşüreceğini anlatan sözde kekliği taklit ederken kendi yürüyüşünü şaşıran hangisidir? A. Karga, B. Kaz, C. Hintçe. <laughs> Evet başlıyor.
D. Kaplumbağa. Son kararım.
<laughs>
Ayçi düşen olur olur. Ama şu taksi maymunuydu değil mi? Taksim maymunu. Ona da bakalım. Ona da bakalım sonra.
İnanılır gibi değil. Ne yapalım? Belki de senin için daha iyi oldu bu.
Aynen Taksim maymunu. Ona bakacağız.
Bu parayı ne yapmayı düşünüyorsunuz şu anda?
Torunumun tahsili.
Süremiz doldu.
<laughs>
Kendine iyi bak. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Çok iyi ya. Bak ben şurada 5 dakika oturayım. Tamam mı? Şöyle. Şöyle durayım. Atıyorum. 4 dolar mı? 1000 TL bölü. 4 dolar ne kadar? 160 lira mı? 160. Enes bize 7 abonelik hediye etsin. Tamam mı? Bak ya da biri. Şöyle durayım. Tamam mı? Şuradaki kadar kolay bir 1000 lira olmaz moruk. Çok ciddi söylüyorum bunu.